Herkese selamlar, sevgiler, hürmetler. Astro Enerjim sayfasına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü tarot açılımında erkeklerin kadınlara karşı enerjisi nedir, nasıl olacak? Bunların açılımını yapacağız. Zamansız zamana yapacağım arkadaşlar. Bu videoyu kim tıklarsa bu mesaj onadır. Yani bu hafta ya da bir ay ya da 2 ay, 3 ay, 5 ay değil. YouTube'da gezerken baktı ki benim videomu gördü. Kendine mesaj olarak alabilir. Çünkü ben bu şekilde niyet ediyorum. Aklınızdaki erkeğin size karşı enerjisi nasıldır? Bunun açılımını yapacağız arkadaşlar. Aklınızdaki erkeğin size karşı enerjisi nasıl? Ne hissediyor? Tam olarak düşüncesi nedir? Bunların açılımını yapacağız arkadaşlar. Aklınızdaki erkeğin size karşı enerjisi nedir? Ne düşünüyor sizin hakkınızda? Sizin için ne düşünüyor? Sizin için ne hissediyor tam olarak? Siz onun için ne ifade ediyorsunuz? Gerçekten sizi seviyor mu? Gerçekten size karşı değer veriyor mu? Gerçekten size aşık mı? Sizi seviyor mu? Tam olarak ne olduğunu bu videoyu kolektif olarak yapıyoruz arkadaşlar. Herkes kendine olarak mesaj alabilir. Mesaj ne düşünüyorsa, kime düşünüyorsa o şekilde mesaj alabilir. Kolektif olarak olduğu için zamansız zaman arkadaşlar, zamanı yok. YouTube'da gezerken bir insanın aklında bir erkek varsa bu açılımda izleyip kendine mesaj olarak da alabilir. Çünkü ben buna niyet ederek yapıyorum bunu şu anda. Evet. Arkadaşlar, aklınızdaki erkek büyük bir ihtimal güçlü bir erkek. Tamam mı? Güçlü ve maddi olanaklara sahip, birçok şeyi yapmayı hedefleyen bir erkek. Ve gerçekten sizi düşünüyor. Çünkü Azize kartıyla beraber çıktı bu. Size karşı bir ilgisi, bir sevgisi olabilir. Size karşı güzel ve olumlu düşünceler olabilir.
Bu erkekle ilgili düşüncelerinizi, hislerinizi toprakla paylaşabilirsiniz. Toprakla haşır neşir olabilirsiniz ya da dileklerinizi söyleyerek bir şey ekebilirsiniz. Maydanoz olur, nane olur, gül olur bahçeye ya da işte bir yere ya da evinize, saksıya ve onu düşünerek, onun hakkında bir şey dileyerek evren diyor ki toprak anayla haşır neşir ol diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet sizi düşünüyor, sizi seviyor ama sizin ona karşı olan soru işaretlerinizi de bu şekilde giderebilirsiniz. Birlik çıktı arkadaşlar. Beraber olmanız olasılığının yüksek olduğu bir açılım bu. Her şeyi birleştirin. Bütün enerjiniz aynı yöne doğru gittiğinde harika şeyler olacak. Başkalarını birleştirdiğinizde başarı kaçınılmaz. Bu yolda uyumla çalıştığınızda her şeyi zenginleşeceksiniz. Sizin kafanızdaki soru işaretlerinin gitmesini söylüyor arkadaşlar. Aklınızdaki erkek her kimse sizi burada düşündüğünü, size karşı olumlu enerjiler beslediğini ve sizin de ona karşılık kafanızda bir soru işareti var ise bir şey ekmeniz gerektiğini, toprakla haşır neşir olmanız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi size gelmek istiyor. Sizin güçlü olduğunuzu düşünüyor. Wow, çok seksi. Arkadaşlar size gelmek istiyor. Aklınızdaki erkek size gelmek istiyor. Sizin güçlü olduğunuzu düşünüyor. Siz onun için güçlü bir kadınsınız. Büyücü kadın demek arkadaşlar, temiz niyetlerini gerçekleştiğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin. Ay bugün niye konuşamadım ya? Senin temiz niyetli olduğunu, bütün düşüncelerinin gerçekten yapabilecek kapasitede olduğunu, yapabilecek düşüncelerde olduğunu söylüyor arkadaşlar. Senin güçlü olduğunu düşünüyor. Senin düşüncelerinin evrene ya da hayata geçirebileceğini düşünüyor arkadaşlar. Ve mutluluk düşünüyor. Seninle mutlu olmak istiyor. Seninle beraber olmak istiyor. Mutluluk içten gelir. Mutlu olmayı seçerseniz hiç kimse ve hiçbir şey asla bu mutluluğu sizden geri alamaz. Arkadaşlar bugünkü açılım niye çok güzel ya? Hayırdır yani? Benim kolektifime ne oldu böyle? Evet. Ama siz ona karşı sinirlisiniz, agresifsiniz, kırgınsınız. Ama o size karşı Gelmek istiyor. Sizi özlediğini söylüyor. Sizi özlemiş arkadaşlar. Siz ona karşı kırgınsınız. Siz ona karşı artık bazı konularda kararlısınız. Netsiniz ama o size gelmek istiyor. O sizi özlemiş. Sınırlar. Kendinizi zamanın ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Siz kendinize zaman ayırıyorsunuz. Kendinizi bu hikayede seviyorsunuz. Artık yeni kararlar almışsınız. Ama sizin gittiğiniz anda onun gelmesi de çok ilginç. Siz dinginlik istiyorsunuz arkadaşlar. Aklınızdaki erkek de aslında dinginlik istiyor. Bunun için diyor ki gecenin dinginliğinde sessizliği duyabilirsiniz. Zihin dinginken de sessizliği dinleyin ve size yol göstermesine izin verin. Bence çok güzel çıktı. Peki soralım bakalım, aklımdaki erkek bana gelecek mi? Sizin aklınızda çok güzel şeyler düşünüyor. Çok güzel şeyler düşünüyor ve çok beğendim yani. Şu kartlarımızı şöyle koyalım. Kenarıya. Kenarıya yalnız. Aklımdaki erkek bana gelecek mi? Wow, ilk kartın aşıklar çıkması olay. Ya şu hala gel, mutluluktan uçacağım şimdi sanki. Hayırdır ya sen? Sen düşüncelerimi değişti senin ses. Ne oldu arkadaşlar? Kolektif olarak size aşık olduğunu, sizi düşündüğünü, size gelmek istediğini, sizinle bir denge oturtmak istediğini söylüyor. Wow, gerçekten çok seksi ya. Olaya bak. Müthiş. Müthiş. Sizi çok özlemiş. Eğer ayrıysanız, aklınızdaki kişiyle ayrıysanız arkadaşlar, gerçekten sizi çok özlemiş. Gerçekten size gelmek istiyor. Evet. Bir şeylerin adaletli olması. Bir şeylerin adaletli olması. Adaletsizlikler mi oldu aranızda? Haksızlıklar mı oldu? Hı? Büyük olası öyle oldu.
Evet, şunları şöyle yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk kartımız Aşıklar kartı çıktı ve harika bir şey. Aşık mı, seviyor mu diye açtık. Ve gördüğünüz gibi sizi gerçekten seviyor ve sizi istiyor. Tutku kartıyla beraber sizi arzuluyor. Sizi gerçekten özlediği çıktı arkadaşlar. Ve bununla ilgili bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Yani bununla ilgili elinden geleni yapacak. Size gelmek için elinden geleni yapacak arkadaşlar. Eğer ayrıysanız gelecek. Eğer ki aranız açıksa düzelecek. Bunu söyleyeyim. Hayatınızla ilgili denge kartı. Dengeleri oturtmak istiyor. Size gelmek istiyor. Sizinle ilgili dengeleri oturtmak istiyor. Artık bir şeyler yapmak istiyor. Ve bunu kesinlikle bir ne kadar bununla ilgili bazen gitgeller yaşasa da bununla ilgili kesin kararlar alacak. Ve sen ve sevdiklerin güvendesiniz. Ruhsal olarak korunmaktasınız. Ve bununla ilgili arkadaşlar bu bakın yay dolunayı gördünüz mü yayı? Halkalı yay tutulması olacak 5 Haziran'da. Zamansız zamana yaptım. Fakat niyetim zamansız zamanı olmasına karşın ay tutulması birçok kişinin hayatında olumlu sonuçlanacak. Ve yayı nasıl atıyor görüyorsunuz değil mi? Yani bu halkalı ay tutulmasında arkadaşlar gerçekten ruhsal olaraktan birçok kişi artık bir şeylerin bilincine, birçok kişi artık bir şeylerin dönüşümüne geçeceği şu kartta da gösteriyor. Evet, bazen tembellik oluşturuyor. Bazen ne yapacağını bilmiyor. Ama sonuç itibariyle ne kadar gitgeller yaşamış olsa da gitgeller yaşıyor bazen çünkü. Adaletli olacak. Adalet sen yana olacak. Çünkü yay adaletlidir arkadaşlar. Yayın adaleti şaşmaz. Tamam, bazen görmemiş olabilir. Mesela yay, halkalı yay tutulması olacak şu anda. Ve ben bunu niyet ettim kolektife. Şu anda açılım yapıyorum ama herkes kendine istediği gibi mesaj olarak alabilir bunu. Yani bunu tıkladığı zaman zaman olaraktan kavramasın. Sadece şu anda çektiğim için ve biliyorsunuz ki ay tutulmaları 6 ay sürüyor. Ve yay burcunda olacak halkalı ay tutulmasında ateş burçlarını bakın demin de çıktı yay çıktı. Yani bunu simgeliyor. Yay burcunu simgeliyor. Adalet arkadaşlar, adalet artık adaletli olmaya karar verecek. Artık adalet isteyecek.
Ve bir şeyleri görecek. Bakın bununla beraber doğru düşünce çıktı. Artık doğru düşünecek. Artık neyin ne olduğunun farkına varacak. Artık doğru kararlar vermeye niyet edecek. Ne düşünüyorsanız osunuz. Bugün ne düşünürseniz yarın o olursunuz. Hiçbir şey kafanızda taşıdığınız düşünceler kadar size yardımcı olamaz. Ya da hiçbir şey sizi onlar kadar incitemez. Yani diyor ki doğru düşünecek aklınızdaki erkek birçok şeyin farkına varacak ve kafasını kurcalayan ne varsa bunları artık görecek arkadaşlar. Gerçeklerle yüzleşecek. Bilgelik. Herkese ve her şeye sevgi ve şefkatle davranın. Kutsal ile kafir, aziz ile günahkar arasında fark göremediğinizde bu esas bilgeliktir. Yani bilgilenecek arkadaşlar. Yani artık bilgili olacak. Artık gizlilik de kalmıyor artık. Yani gizli saklı da her şey çıkacak ortaya. Yani siz ondan duygularınızı sakladınız ya da artık size karşı bir şey mi, aranızda bir sorun mu oluştu? Bir gizli saklı bir şey mi ortaya çıktı? Ne oldu? Tabii ki onu siz biliyorsunuz. Fakat şöyle bir konu var. Artık aranızda olumlu enerjilerin istediğini, aklınızdaki erkeğin sizi gerçekten aşık olduğunu, sevdiğini ve özlediğini kartlar söylüyor. Bu videoyu tıklayan herkes kendi üzerine bu konuyu alabilir. Genel olaraktan kolektife niyet ediyorum. Çoğunluğunuz bu durumda çok olumlu enerjilerle olacağınızı kartlar söylüyor arkadaşlar. Aklınızdaki erkek sizi özlemiş. Ve son olaraktan çekmek istiyorum. Son kart olarak Aşıklar kartı çıktı ya. İnanamıyorum. Ben şok. Uhu, çok sevinçliyim şu anda. <laughs> Aşıklar kartının çıkması çok mutlu oldum. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Demek yay tutulması erkekleri böyle silkeleyecek. Kendine gel. <laughs> Kendine gelin lan dedirttirecek. Şöyle yapalım bir dakika. Şimdi. Aklımdaki erkek bana aşık mı dedik? Bana karşı düşünceleri ne dedik? Gelecek mi dedik? Ve şunu soralım. Aklımdaki erkekle birleşme olacak mı? Yani bir buluşma olacak mı? Bir birleşme olacak mı? Şöyle açalım.
Hadi bakalım. Wow! Ben bunun üzerine kart çekmek istemiyorum gerçekten. Ben bunun artık üzerine kart falan çekmek istemiyorum. Resmen size gelmek istiyor arkadaşlar. Gelmek istiyor yani. Adam artık farkına varmış her şeyin. Artık dayanamıyor. Dayanamıyor yani. Anlamış. Anlamış, dayanamıyor. Gerçi Venüs retro yani. Ama sonuç itibar. Oo, bakın güçleniyorsunuz. Güçleniyorsunuz. Size gelmek istiyor ve gelecek. Bir yüzleşme olabilir, bir konuşma olabilir, bir görüşme olabilir, bir haber olabilir, size bir mesaj yollayabilir, bir enerji frekansı yollayabilir arkadaşlar. Bununla ilgili cesaret, cesaretleniyor arkadaşlar ya. Bugün çok güzel çıktı ya. Çok mutluyum şu anda. Bakın, cesaretleniyor ve size bir mesaj gönderebilir, sizi arayabilir, size mesaj atabilir, sizinle buluşmak isteyebilir, size gelebilir arkadaşlar. Çünkü artık dayanamıyor ve gelmek istiyor. Ve güçleniyor. Ve cesaretleniyor ya, cesaretleniyor. Daha ne olsun ya. Çevrenizdeki insanların inançları sizden farklı olsa da kendi inançlarınızı koruyacak cesareti kendinizde bulun. Şu anki kişiliğinizle bağdaşmayan inançlarınızı değiştirme cesaretini bulun. Ancak bu şekilde kendiniz olabilirsiniz. Etrafındaki insanların ve çevresinde kim olursa olsun hiç kimsenin lafına, hiç kimsenin hareketine, davranışa, hiçbir şeye aldırmayacak. Ve anlamış ki sizi gerçekten seviyor ve sizsiz olamaz. Yani çünkü güçleniyor arkadaşlar. Beraber güçlenmek istiyor. Sizinle beraber güçlenmek istiyor. Bütün cesaretini topluyor. Son kart olarak da bunu açtık. Buyurun. Daha ne olsun? Daha ne diyeyim ben size? Böyle arkadaşlar, aklınızdaki erkek ne düşünüyor açılımıydı. Zamansız zamana yaptık. Bu videoyu kim tıklarsa bu mesajlar, bu kolektif açılım ona gitsin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum ve size hizmet etmeyi, koşulsuz sevmeyi ve size şifa vermeyi daima seveceğim. Çünkü bu benim yolum. Seçilmiş biri olaraktan bahsediyorum bunu. Rehberlik yolculuğumda. O nedenden dolayı ben sizinle olmayı çok seviyorum. Siz de Ben size veriyorum, siz de bana verin. Sevgi karşılıklı olunca güzel olur çünkü. Bildirimi de açarsanız her video yüklediğimde size bilgi gelir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye bye.